Diş dolgusu gusle mani midir diye ilk sorumuz gelmiş.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillahi ve ba'd. Malumunuz Hanefi ve Hanbeli mezhebine göre gusülde ağzın yıkanması guslün farzlarındandır. Şafii ve Malikilere göre ise bunlar sünnet sayılmaktadır. Şimdi buradan hareketle bazı çevreler, bazıları yapılan diş dolgusu veyahut da kaplama yapıldığı zaman da bu gibi şeyleri dişten hariç olan, dişin dışında bir şey olarak kabul ettikleri için burada gusül alınması durumunda dişin yıkanmamış olduğunu, doğal olarak diş yıkanmadığına göre de ağzın da yıkanmamış olacağını iddia ederek, söyleyerek bu durumda şayet kişi Hanefi ise gusül alırken Şafii veyahut Malikileri taklit etmesi gerekir diyerek böyle bir fetva veriyorlar. Ancak meselenin tamamına vukufiyet kesbeden Hanefi alimlerimiz, özellikle Hanefi alimlerimiz diyorum, farz olduğunu söylemelerine rağmen müteahhirlerden buna dair fetva veren alimler vardır. Onlar e, bu konuyla alakalı, yani diş dolgusu yapıldığı zaman da veyahut da kaplama diş yapıldığı zaman da bu kaplanan dişin, kaplanan bölgenin, yapılan dolgunun dişten bir parça haline geldiğini, aynı dişin kendisi gibi olduğunu ve böylelikle ağza su verildiği zaman da artık ağzın ve dişin yıkanmış olması hasebiyle bir daha Maliki mezhebini veya bir başka mezhebin taklit edilmesine gerek kalmayacağını, diş dolgusuyla veyahut da kaplama dişle gusül alındığı zaman da, ağza su verildiği zaman da ağız yıkama farzının yerine geleceğini ifade etmişlerdir. Buna dair hatta son dönemin önemli alimlerinden, Osmanlı ulemasından Muhammed Zahidül Kevseri Rahimehullah'ın yazmış olduğu bir mektup vardır. Düzce'den kendisine böyle bir soru soruyorlar ve onlara rahatlıkla diş dolgusunu yaptırıp bunun üzerine başka bir mezhebi taklit etmeden Hanefi mezhebine göre gusül alabilirsiniz diyor. Hakeza yine daha açık şekilde Mustafa Sabri Efendi'nin de bu minvalde yazmış olduğu bir vesika vardır, bir fetva vardır. Daha Mustafa Sabri Efendi birkaç cihetle meseleyi ele alıyor. Bir tanesi de mesele cebire. Cebire nedir? Yani bizim bir yerimiz e, yaralandığı zaman da veya kırıldığı zaman da üzerine bir tampon yapıyoruz, bir bez bağlıyoruz ve bunun üzerinden onu meshediyoruz mesela. O, o azanın yıkanması anlamına geliyor. Diş dolgusunun böyle bile kabul edilebileceğini veya kaplama dişin böyle kabul edilmesi durumunda da yine başka bir mezhebi taklide gerek kalmadan aynı şekilde guslün bununla geçerli olacağını ifade ediyor. Yani Mustafa Sabri Efendi rahimehullah nereden bakarsak bakalım bu meselede diş dolgusu yaptıran kişinin Hanefi mezhebine göre guslünün caiz olacağını ifade ediyor. Ve dolayısıyla biz de bu minvalde Hanefi ulemasını takliden fetva verirken rahatlıkla diş dolgusu yaptıran kişilerin, kaplama diş yaptıran kişilerin ağızlarına su vermeleri durumunda Maliki mezhebini veya diğer bir mezhebi taklit etmelerine gerek kalmadan bu kişiler Hanefi ise gusüllerinin Hanefi mezhebine göre de geçerli olacağını söylüyoruz. Bu minvalde bu şekilde fetva veriyoruz.
Evet.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.